Şimdi parabolün başka bir doğruyla teğet olduğundan bahsediyor. Bak bir tane koordinat sistemi çizelim. Bu koordinat sisteminde bir tane parabol var. Ve bu parabol bir tane doğruyla teğet. Mesela şu doğruyla, mor renkli doğruyla teğet. Bak teğet demek bir tane nokta var ya, o noktada kesişiyorlar demek. Yani şu bir tane noktada kesişiyor. Anlaştık? Bu nasıl mümkün olur? Parabolün denklemi ile doğrunun denkleminin ortak çözümünün diskriminant değeri sıfır olursa, tamam. Şimdi bak, eğer ki parabolle doğru hiç kesişmeseydi, yani şöyle olsaydı, parabol böyle olsaydı, doğru böyle olsaydı mesela, kesişmiyorlar ya, o zaman ortak denklemde diskriminant sıfırdan küçük çıkardı. Ama parabol ile doğru iki yerde kesişiyor olsaydı, mesela şurada olduğu gibi, o zaman diskriminantım sıfırdan büyük çıkardı. Bunlar başka durumlar. Bunları sonra inceleyeceğiz. Bizim şu an incelediğimiz durum parabolle doğrunun teğet olması. Yani ortak denklemde diskriminantımız sıfır olacak, tamam. Şimdi gelelim. Ortak denklem deyip duruyorum. Ne demek o? Bak şimdi burada y eşittir x kare eksi 1 parabol diyor ya. Bir de y eşittir eksi x artı diyor. Bunların ikisi de y, y bak. Ordinatları birbirine eşitleyelim. Yani birinci ordinatı y1 denklemini ikinci denklemi y2 eşitliyorum ki ortak denklemi bulayım diye. Y1 x kare eksi 1. Y2 eksi x artı a. Şimdi denklem haline getirebilmek için, ortak denklem yapmak için eksi x ve artı a'yı bu tarafa alıyorum. X kare burada duruyor. Eksi x buraya artı olarak geldi. Artı x oldu. Artı a buraya eksi olarak gelecek. Eksi 1 eksi a olacak. Eşittir 0. Anlayabildik mi? Şimdi bu benim ortak denklemim. Bak şu morla yazdığım denklemim parabol ve doğrunun denklemi birbirine eşitleyerek yazdığım için bu benim ortak denklemim oldu. Şimdi gelelim ax kare artı bx artı c eşittir 0 şeklinde verilen bir denklemde diskriminantım nasıl bulunuyordu? Deltamız. Delta ax kare artı bx artı c eşittir 0'da deltamız ne eşit?
B kare eksi 4 AC.
Mükemmel. B kare eksi 4ac. Şimdi b kare eksi 4ac'yi mor ile yazdığımız denklemde uyguluyorum. X'in katsayısı 1. Yani 1'in karesi eksi x karenin katsayısı 1. Yani eksi 4 çarpı 1 çarpı 1. Şimdi sabit terimimiz eksi 1 eksi a oldu. Eşittir 0. Bu denklemi çözeceğiz. Hazır mısın? Çözüyorum. 1'in karesi 1. Eksi 4 ile eksi 1'i çarptım. Artı 4. Eksi 4 ile a'yı çarptım. Eksi 4 ile a'yı çarptığım için artı 4a eşittir 0 oldu.
5'i karşıya at. 1 ile 4'ün toplamı 5. Karşı eksi 5 olarak gidecek.
A eşittir eksi 5 bölü 4.
4A eşittir eksi 5 oldu. Tamam. A eşittir eksi 5 bölü 4.
Tamam.
Anlayabildik mi?
Evet. Eksi 5 bölü 4 oldu.
Bursa'yı işaretliyoruz. Tamam.